Bel fıtığı var. Omuzlarıyla, kürekleriyla kireçlenme var. Ameliyat olmak istemedi. Çektim gittim buradan İstanbul'a. Benim esas yıkılmam iki bin on altıda. Eşim kanser olduğum deyince benim dünyam yıkıldı.
Evin işlerini güçlerini dedi, nasıl yapacağız dedi. Baba sen canını sıkma, benden haber bekle, ben araştırma yapacağım dedim. Ameliyat diyorlardı, sakat kalma riskimiz olabilir diyorlardı.
Ameliyat olmak istemedi. Sol ayağımda felç olma durumu var dediler bana. Sol ayak yerden yukarı fazla kalkmıyordu. Yere sürükleniyordu ayağım, sol ayağım. Daha önceki doktorlara sordum. E, topallık kesilecek mi? Kesilmez dediler.
Sonra asistanıyla görüştüm. Çektirmiş oldu M R'ları falan böyle vesaire WhatsApp üzerinden attım. Doktor beyle görüştük. Dedi ki tamam gelebilirsiniz. Hastaneye geldik. Doktor beyle görüştük. İşlemler yapıldı. Doktor bey geldi, dedi ki ameliyat hazır. Girdi. beş yirmi dakika falan o saat sürdü. Çıktı. Hasta gelip sağlam çıktığını gördüm.
Yalan söyleme hiç hayatta sevmem. Aslında neyse onu konuşur. İşlemlerden sonra değişme oldu. Giderim mutfakta bulaşıkları yıkarım. Evi temizlerim, camları silerim. Allah'a şükür yapamadığımız işleri şimdi yapıyoruz.
Kürşat Bey'den de asistan Allah razı olsun şöyle bir şey var. Bana milyonları kazandırdı. Hele annemin duasını çok iyi kazandırdım. Elhamdülillah dedim. Yani çünkü üç ay boyunca asistanları, yardımcıları kaç kere aradıklarını biliyorum. Neyden aradılar? Şaban Bey nasıl? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Eğer ki ben farz et ki Şaban Bey'in durumu çok kötü deseydim inanın üç yüz doksan dokuz kilometre yolu geleceklerine inanırım.
Allah yollarını açık etsin. Allah kazançlarını bereketli eylesin. Allah onları hepsinden razı olsun.